Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ülke savaşları oynayacağız arkadaşlar. Ben birazcık oynadım, o yüzden önceki oyuna devam ete basıyorum. Arkadaşlar birazcık oynuyordum. Rusya'ya dalayım dedim. Bütün her şeyimi de fulllemiştim. beş yıldız yapmıştım. Toplam üç yüz yıldızım vardı. Onların da iki yüz doksan dokuz mu iki yüz seksen mi neydi? Ama yenildi. Yo aldım. Dur arkadaşlar göstereyim size neresi. Bura. Hı. Bura. Rusya aldım. Sonra hemen geri de aldılar. Orada yenildim. Şimdi gücüme bakın. kırk üç. Evet tabii ki de Türkiye. Ömürüm Türkiye. Nerede lan Türkiye? <laughs> Arkadaşlar Türkiye'yi bulamadım. Heh. Her şeyim sıfır arkadaşlar. Param var ama gücüm yok. Aga be. otuz bir tane ülke yok. Kaç tane ülke aldım ben ne bileyim. <laughs> Hmm, kime de alabilirsek, kime de alsak, kime de alsak. Kongo Cumhuriyeti'nin, dur ya onların gücü tamam ondu. Aldım. Haydi bakalım Türkiye'm, Türkiye'm. Arkadaşlar ben çoğunlukla bir sürü ülkeleri aldım zaten. Arjantin falan var. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bu arada, onu diyeyim. Aşırı güzel. Tavsiye ediyorum ama. Güzel. Hayır. Boşuna geldik. Arkadaşlar yendik ama bizim şeyimiz olmadığı için geri düştük. Hadi gelin ya. Gel seni arttıralım biraz. Heh, şimdi alalım oraya. Şimdi Kongo Cumhuriyeti'ne salıyoruz. Durun yoksa o da mı sıfır? Hayır ya. Dalamıyoruz iki saat. Birazcık fazla yapalım arkadaşlar. Az olsa direkt hepsini yenseniz bile, iki tane savaşını yenseniz bile, üçüncüyü de yenmek zorundasınız. Yenmezseniz vermiyor ülkeler. Adalarını vermiyorlar, ülkesini vermiyorlar. Benim bir sürü ülkem var zaten. Benim kırmızı rengim var arkadaşlar. Hangi renklerde kırmızı varsa onlar benimdir. Öyle diyelim. <clears throat> Neredeydi ya ora?
He, Kongo Cumhuriyeti. Korean Amerika. Amerika. Amerika buradan mı? Neyse. Daha gelmediler. Aha geliyorlar. Haydi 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 haydi. Arkadaşlar normalde bunların üstünde hepsi var. Yıldızlar var ya. Onlar hepsi beş yapmıştım. Bu yıldızların hepsini beş yapmıştım. Ama Rusya'ya daldım. Bütün her şeyi full yaptım ondan sonra. Geldiler beni aldılar, anlayamadım. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kongo Cumhuriyeti'ni de aldık. Şimdi biraz daha güçlendirip başka devletleri alacağız. Arkadaşlar bu oyunu oynamak istiyorsanız ben yazarım. Başlığa yazarım. Oho daha üç yüz. Ben bunu yüz yapmıştım. Nasıl yapmıştım arkadaşlar ya? Hızlı geliştirmemiz gerekiyor. Bir de hepsini geliştirmemiz gerekiyor. Sadece bunu değil. Gelin. Dur hepsi full deme. Bir şey olmaz şimdi. Şimdi kime Fas? Dalalım Fas. Tamam yeneriz. Ama yok ya. İlk önce ona mı dersak neyse. Ee, Fas alıyoruz arkadaşlar. Bu arada bunların koruyan devletleri var ya. Onlar da bize dağılmaya çalışıyor. Ülkelerini yere almaya çalışıyor. O da var. Onun güçlerine göre de yapmamız gerekiyor. Dalın. Ateş et. Siper. Al. Dalın. Dalın. Çatışma. Çok büyük çatışma var arkadaşlar. Biz yeneceğiz. İlla ki biz yeneceğiz yani. Boşuna çalışıyorlar. Ne? Hayır arkadaşlar alamadık. Of. Paramız da yok, ne yapabiliriz? Paramız yok, paramız. Paramız olmadan hiçbir şey yapamayız. Arkadaşlar ben bir kasılıp geleyim mi? Ben bir kasılıp geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam yirmi beş bin kastım. Hadi bütün ordularımızı güçlendirelim. Ama bakın saniyede ne kadar yavaş. Hemen bitiyor. Oha bit bitti. Bu kadarmış. İşte arkadaşlar bu kadar. O kadar zor ki. Ben size gösterecektim. Hemen ne olur Rusya al dedim. Nerede lan Rusya? He, Rusya al dedi. Aldım. Sonra geri kaybettim. Burada raporu gözüküyor mu?
Bir de bunu da kaybettim arkadaşlar. Gine'yi de kaybettik. Bazı kişiler beni Gine'den izliyor arkadaşlar. Bizi Gine'den izliyorlar. Onlardan bir özür, özür dileyim. Kaç. Çok bekledim bunun için ya. Aşırı bekledim. Bu kadar tabii. Bu kadar ne ya? Bu kadar ne? Oh. Bu kadar ya. Bu kadar, bu kadar. Bu kadar kasılıyor arkadaşlar. Dur yine bekleyeyim. Ne kadar kasılacak. Şarjım da yok. Ama neyse sizin için ben yaparım. Böyle bekliyoruz arkadaşlar. Böyle. Sadece böyle bekledim ben de. Böyle boş boş bekledim. Sizin için. Böyle bekliyoruz hala. Daha bin anca oldu arkadaşlar. Daha bin anca oldu. Şunları verebiliyorsak verelim de. En azından fazla olsun. Mavi. Arkadaşlar mavi çıkıyor. Siz de duyabiliyorsunuzdur. Hala çıkıyor. Hala hala ya. Neyse. Daha paramız daha yeni bin oluyor ya arkadaşlar. Bu ne ya? İşte bu kadar yavaş kasılıyor. Ben de anlayamadım. İki saat bekledim bunun için var ya arkadaşlar. İki saat. iki iki. Yok. Gerçek iki saat değil. İki saattir bekledim arkadaşlar. Bekledim de bekledim. Bekledim de bekledim. Bekledim de bekledim. Bekledim de bekledim. Hala böyle bekliyorum. Birazcık herhalde buna bakıyorum. Hızlanıyor. Bunu anlayamadım. Neyse. Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne bakın ya. Kimse dalamaz ki böyle biz. Arkadaşlar biz ben yan acayip iyi kasacağım ve Rusya alacağız. Rusya'yı alacağız. Durun. Rusya'yı alacağız. Çin'i alacağız. O videoda sizle beraber. Çin'i alacağız. Sonra gidelim gidelim gidelim. Neredeydi? Brezilya'yı alacağız. Ama ne zaman? Part ikide. Ama tabii şimdi değil. Arkadaşlar şimdi değil.
Şimdi ne yapabiliriz anlayamadım da. <laughs> Böyle boş boş bekleyelim. Yarın bu arada nükleer bomba da kullanacağız. Kim istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu çok eğlenceli olacak. Arkadaşlar size göstereyim ne aldığımı. Makedonya, Makedonya. Makedonya'yı aldım. Türkiye. Kötü birisini aldım. Ama o da Filistin'e dalmasın diye aldım onu arkadaşlar. Gerçekten de dalıyor muydu acaba bu da? Bilmiyorum da bunu aldım. Ürdün'ü aldım. Sonra Gürcistan aldım. Ermenistan aldım. Azerbaycan'ı niye alayım? Azerbaycan'ı almadım. Hmm, gidelim gidelim gidelim. Tunus'u aldım. Kim olduğunu bile bilmiyorum. <laughs> Karabağ'ı aldım. Herkesin he, Bosna Hersek Cumhuriyeti'ni de aldık. Arkadaşlar gelin siz de birisine dalalım mı? Ama dalamayız ki. Şu fil dişi sahiline dalalım. Ah! Tunus'ta kaybettik. Arkadaşlar az önce gösterdiğim Tunus'ta kaybettik. Tunus'u nerede göstermiştim? Arkadaşlar Tunus'ta kaybettik. Ah. No. Evet tamam, ben bunu alırım ki. Ama birazcık şunu koyalım. Arkadaşlar biz onu bence iyi bir güçlendirelim ya. Şunları güçlendirelim. Onlar da bu arada orada asker alıp orada asker satın alıp güçlendirebiliyoruz. Öyle konuş korumuş oluyoruz. O zaman bu arada arkadaşlar buna kimse yardım etmediği için. Aha. Birileri arkadaşlar. Birileri bir yere dalmaya gidiyor. Kazandık. Savunamadık. Neyi savun? Biz nereye savunamadık? Ha, arkadaşlar ben hedefimi saniye yazıyor ya. Orayı kaç yapacağız biliyor musunuz sizle? elli yedi yapacağız. elli yedi yapacağız arkadaşlar. Part ikide, part üçte her zaman yapacağız arkadaşlar. Durmayacağız. Her zaman yapacağız. Şunu alalım da otuz yapalım. Arkadaşlar bakın buradan yapabiliyoruz. Paranız kaçta yapabiliyorsunuz? otuz yaptım şimdiden. Dursun şimdilik. Arkadaşlar Brezilya alacağız ya. Orada da acaba gösterir mi ki ya? Brezilya'da e, Pele'yi. Mesela Neymar Junior'ı. Göstermez bence ama göster. Guyana. Hava kuvvetleri sıfırsa benim işim iyidir. Tamam ona bu sefer de Birleşik Krallık mı? Ben niye şu anda alıyorum ki bunu anlayamadım. Neyse. Bir de Suriye can alırız.
<clears throat> Bir yere gitmeyin, gelin gelin gelin. Öbür takımda da alın. Ve onu da aldık. Onu da yapalım. otuz iki yaptık. Arkadaşlar buraya çok korumaya gerek yok bence. yüz ver. Birazcık saldırırsalar da yeter bana. Venüs'na. Brezilya. Brezilya'nın hepsi doksan sekiz, doksan dokuz. Ben bunların şimdi hepsini fullleyeceğiz. Salacağız. İnşallah saldırmazlar o kadar bize. Arkadaşlar bugün aslında şimdi nükleer bombayı da atabiliriz. Bizim gücümüz var mı? Var. Kime alalım? Fasat alalım mı? otuz, on altı, yirmi altı, otuz, on altı, yirmi altı, otuz, yirmi, on altı, yirmi altı. Tamam arkadaşlar. Fas'ı alıp bugün sizlerle değil de part ikide dalacağız. Nükleer bomba atacağız. Her şeyi yapacağız arkadaşlar. Her şeyi yapacağız. Haydi bugün yapabiliriz arkadaşlar. Eymen geldi arkadaşlar. Siz bunu dinleyin. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar benim yirmi üç bin liram var. Ben kaç kastım biliyor musun?
Kaç?
yirmi beş bin. Arkadaşlar için kastım ama sonra hepsini harcadık.
Ben Almanya'ya.
Fas aldık arkadaşlar. Arkadaşlar Eymen'e de söyleyelim mi? Kimleri alacağımızı. Part ikide veya üçte Brezilya'yı alacağız. Git git git. Rusya'yı alacağız. Çin'i alacağız.
Ben aldım Rusya'yı arkadaşlar.
Ben de aldım. Sonra geri yenildik. Rusya alacağız. Çin'i alacağız. Brezilya'yı alacağız. Sonra
Kaç like gelirse ikinci.
yani şu an like'lık değil de bir on yirmi gelsin yani arkadaşlar buna. Paramız altı bin olmuş. Arkadaşlar bakın ya bana sıfır olmuş neredeyse. Hepsini düşünmek lazım. Helikopter, helikopter. Birisini alabiliyoruz mu? Arkadaşlar nükleer açıldı. Ama nükleer part ikide. Part iki için on, on like beş like gelsin. Arkadaşlar bir de yarın Kuveyt'e dalalım mı? Kuveyt'i bence herkes biliyordur. Robot fa-, robot fabrikaları var. Robotlar yarışıyor öyle bir, şey, bir şehir işte. Birleşik, Birleşik Arap Emirlikleri ne ya?
Umman. Hmm, güçlü. O zaman o zaman arkadaşlar Part ikiyi unutmayın. Brezilya'da alacağız, Çin'e de alacağız, Rusya'ya da alacağız. Bunu unutmayın. Arjantin de vardı, onda da alacağız. yüzde yüz. Ama ya part ikide ya da part üçte onu değil arkadaşlar. O zaman arkadaşlar o zaman arkadaşlar hepinize.